Arkadaşlar şimdi yeni bir filtre kahve deniyoruz. İlk defa aldık. Şamil almış daha doğrusu. Onun köyündeyiz şu anda. Muhteşem manzaralı evinin bahçesinde. Ee, şöyle bir sistem kurduk. Tüpü <laughs> demin mangalı yaktık ama bunu mangalda yapmak istemedik dedik. Tüpte yapalım. Ee, daha bir kolaylık olacak. Burada şimdi size yeni icat kahve nasıl yapılıyor, filtre kahve, onu göstereceğiz. Çok ilginç bir kahveymiş. Vallahi ben de açıkçası merak ediyorum. Şamil sever böyle şeyleri. İşte bu. Severim, severim.
İçerim. <laughs> Severim.
Sıcak mı? Sıcak.
Şimdi yemeğimizi yedik. <laughs> Malumunuz.
<laughs>
Üstüne bir kahve keyfi yapalım dedik. Ben bunu Tolga'ya hediye olarak aldım. Tolga böyle e, orijinal şeyleri çekmeyi seviyor. Sırf video çeksin diye almıştım. Bunu... Aha. Dur dur dur.
Aha içeri giriyorlar. Aha gir- <laughs> girdi vallahi. Meraklı kediler <laughs> eve girdi.
İyi bari. Demek ki alt tarafın kapalı olması şart.
Aynen ve çıktı. Aynen aynen. Kapıyı demek ki açık bırakmamak. Bir de senin buraya tül ya da yapıyorlar ya.
Hmm.
Sineklik.
Aynen aynen.
Anahtarın yanında mı?
Kontrol.
Kontrol, sonra patlamayalım. <laughs> Vallahi.
Aynen.
<laughs> Evet. Küçük video başlar başlamaz ufak bir ara verdik.
Oy. <laughs>
Güzel. <laughs> Aynen tam şımar, şımarıyorduk ki kediler bastı.
Tam şımarıyorduk, kediler geldi. Şimdi bu çok acayip bir şey. Ben de çok böyle hoşuma gitti yani, farklı bir yöntem. Kampçılar için mesela hiç yer kaplamayan böyle bir kağıt yani, şöyle düşün. Kampçılar için harika bir e, kahve demleme yöntemi, filtre kahve yapma yöntemi. E, bunu nerede buldum? E, isim vereyim mi?
Evet evet veri.
Makro Center'da. Makro Center'da gördüm. Çok hoşuma gitti. Yani keşke her yerde olsa. Tekrar kullanılabilir diyor. Ee, doğayla işte hani doğada rahatlıkla çözünebilen bir ambalajı olan bir malzeme diyor. Bunun içine ne yapıyoruz şimdi? Sıcak suyumuzu kaynattık malumunuz. Sıcak suyumuzu da kaynattık derken tabii suyumuzu kaynattık, evet. Şimdi bunu ben de ilk defa deneyeceğim de. Şurada buradan açıyoruz. Benim anladığım kadarıyla evet. Burada böyle bir hazne var. Buraya açıyoruz.
Hmm.
Bakın kahve bunun içinde.
Wow.
Kahve burada bekliyor.
Oh.
Tamam, biz bunu burada
İçecek miyiz?
iç iç iç.
<laughs> İçecek.
<laughs> Burada ayarları var. İşte sert, orta, işte daha böyle e, rahat içim olarak.
Sıcak mı? He. Oraya kadar su dolduruyoruz.
Evet. E, doksan beş derece sıcak su ve dört altı dakika bekliyoruz.
Hı hı. Yani
İçinde. E, orada bir tabi mangalın teli.
o kediler coştu.
Savaş çıkarttı. Küçük bir savaş.
<laughs> Vara vara vara.
Ya kedi yok.
Fıçı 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 bir şeyler.
Hele hele hele. Kedi yok derken.
Kedi yok derken meğerse doluymuş kediler.
Demek ki kedi koku istiyor. Ha.
Evet.
Şöyle sıcak suyu.
Biz şimdi o sert mi yapıyoruz? Biz yumuşak yapalım. Sert yapmayalım.
Hı.
Yani evet.
Şöyle en tepesine kadar doldurayım.
Yani şurası sert, şurası medium, burası da en benim gibi mide sıkıntısı yaşayanlar için çok sert olmayan bir kahve tercih ediyoruz.
Aynen.
Evet, doldurma işlemi ama dikkat etmek lazım. Yani el yakmamak lazım.
Tabii.
Sen yardım dediğin anda ben bir şey yapayım orada, ne yapacaksın?
Şu an kenarından tutuyorum. Ha, su yükseldi, evet.
Ha evet, şu an strong'a geldi. Su koymaya devam et. Şşt, kediler gidin oradan.
Bir taraftan kediler de burada yiyecek bir şey var. Evet, medium'a geldik.
Arsız kedi. Medium'dayız evet.
Devam.
Devam ediyoruz. Ve
Evet.
evet artık
Mild seviyesine getirdik. Bunu sonra böyle kapatıyoruz tekrar.
tamam.
Dedikleri bu. Böyle diyor. Bekleyin bunun içinde. Bu demlensin diyor.
Vay.
Ben de o arada kedilerle olan.
<laughs> Mangal teline üşüşen kediler.
Aynen.
Yani diyorsun ki kocaman böyle kampa tabak çanak götürmeye gerek yok.
Ya tabii canım. V kırk B kırk taşıyor millet yanında.
Abi ne gerek var ya. Aha olay bu ya, incecik.
Ha, filtre kahve işte al. Aynen. Reusable diyor. Yani tekrar kullanılabilir diyor ama ona bir bakmak lazım. Yani hani yıkanıp böyle içi boşaltılıp tekrar içine kahve koyup saklanabiliyorsa enfes. Harika yani. Harika. O zaman içine koyarsın kahveni.
Vallahi.
Kuruduktan sonra kapatırsın. Kampa yanına götürürsün. Tekrar kullanacağın zaman yanına.
Yani en azından bir iki kere belki iki üç kere belki kullanılabilir.
Tabii.
Vallahi şahaneymiş. Şu anda.
İçindeki de neymiş? Guatemala.
Wow.
Guatemala kahvemiz içinde.
Güzel. O demlenirken şöyle köyün e, Alanya Türktaş köyünün şöyle bir çevresini gösterelim. Burada gerçekten Şamil'in güzel bahçesinde, doğanın ortasında şöyle şöyle barbekümüz de var. Az önce test et, onu da test ettik. <laughs>
Aa, bak o. Kapak var. Böyle bunu çevirip açıyoruz. Çıt.
Aha.
Düşürüyoruz.
üç saniye kuralı, hop aldı temiz. üç saniyeyi geçmediği için <laughs> temiz kaldı, mikrop bulaşmadı.
Şimdi artık buradan böyle
Evet.
Alın size filtre kahve.
Vay. Oo. Vallahi şahaneymiş. Vay vay vay. Keyfimize diyecek yok. Vallahi harika.
Vallahi. Üstüne kahvemizi de içtik.
Oo. Vallahi şahane.
Sana seni yormayacak kadar koyalım yani.
Aynen aynen, o bana yeterli. Of of of.
Bayağı da.
Çok iyi ya.
<laughs> Bayağı da çık.
Şimdi bu me- mesela yıkanıp tekrar kullanılabilir diyorsun.
Yani öyle diyor üzerinde. Tabii bakmak lazım, denemek lazım, görmek lazım.
Hmm. Ya sonuçta kahve abi yağlı değil, bilmem ne değil yani.
Evet yani bir hani tabii
Bak yani.
bayağı da kahve çıkıyormuş. Bunu da görmüş olduk.
Vallahi buradan harbiden üç kişiye çıkarmış yani.
Aynen.
Evet, şimdi içini açıp bakıyoruz.
Evet, içini açıp bakıyoruz. Böyle şöyle bir durum.
He, aynen.
Bunun içini boşaltıp mesela döküp güzelce suyla durulayıp bence tekrar kullanılabilir.
Boş.
Çünkü şu yani şey kısmına e, şurada ayrı bir bölüm var. O bölüme şey kahve gitmiyor. Burada kaldı kahve.
Hmm. Allah Allah.
Oo.
Oraya sadece su geliyor.
Evet.
Su doluyor. Allah Allah.
Oradan suyu geçip buradan akıyor.
Çok iyi yapmışlar ya.
Evet. Danimarka ödüllü Danimarka ürünüymüş.
Vay be.
Award winning diyor. Bakalım kahvenin tadına da bakalım tabi.
Vay be.
Heh, sıcak sıcak iç.
Şöyle üzerinde de şöyle bazı uyarılar şeyler var.
Oo.
Tekrar.
Gerçekten güzel.
Vallahi mı?
Evet.
Uuu, <laughs> İşte bu. Ben de deneyeceğim.
Oo, yumuşacık kahve.
Kıskandım, ben de deneyeceğim.
Evet.
Ay.
Evet dediği gibi. Yani aslı koysam bayağı sert bir şey olacak.
Oo. Vallahi evet, bence bu tam şey, öbürü harbiden bayağı sert olurmuş bence.
Değil mi?
Şu an çok iyi.
Evet.
Çok iyi diyorum. on puan veriyorum bu icada. Tebrikler. Son bir şey söyleyeceğim var mı? Son söyleyeceğim bir şey. Bir dakika dur, döndü.
Çektiğimize değdi.
<laughs> Her anlamda. <laughs> İşte bu.
İçeriz.
İçeriz.
<laughs>
Doğa görüntüsüyle noktalıyorum videoyu. İşte kediler. Dağılın.